Iğdır Milletvekili Sayın Sinan Oğan, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, burada yolsuzlukları yine konuşuyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yolsuzluklarını konuşuyoruz. Ama bununla beraber hükümetin yargıdaki yirmi sekiz, bu arada yirmi sekiz Şubat'ı burada kınıyoruz. Ben de bu kınamaya katılıyorum. Darbelerin her türlüsünü kınamalıyız elbet. Yargı darbesini de kınamalıyız. Hükümetin meclise yapmış olduğu darbeyi de kınamalıyız. Bakınız, altını çizerek söylüyorum. Hükümetin, yani yürütmenin yasamaya yapmış olduğu darbeyi de kınamalıyız. Yürütmenin yargıya yapmış olduğu darbeyi de kınamalıyız. Zira darbe sadece postal giyerek, tankları yürüterek yapılmaz. Darbe erkler ayrılığını ortaya kaldırdığınız zaman da yine darbe yapmış olursunuz. O sebeple ümit ediyorum ki burada ifade edilen darbeleri kınama sözünün içerisinde sadece postal darbesi değil, hükümetlerin de yasama ve yürütme üzerindeki darbelerini de kınarız diye ümit ediyorum. Tabii bir tarafta yolsuzluklar Türkiye gündemini işgal ederken, öte tarafta birilerinin kendisini kurtarmak için epey bir uğraş içerisinde olduğunu görüyoruz. Yargı üzerinde bir ciddi çaba var, polis üzerinde var. Türkiye'de kendimi nasıl kurtarırım çabasıyla birileri uğraşırken hemen yanı başımızda Kırım'da, değerli arkadaşlar, Kırım'da başka bir darbe var. Orada da Rusların darbesi var ama Dışişleri Bakanı ortalıkta yok. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ortalıkta yok. Kırım'da kardeşlerimizin geleceğinin belirsiz olduğu bu günlerde Türkiye'nin zaten kale alan da yok, onu da ifade edeyim. Üzülerek ifade etmek istiyorum. Türkiye yeniden, Türkiye yeniden erkler arasındaki ayrılığın olduğu, kurumlar arasında kavganın olmadığı, kurumların normal işlevini yürüttüğü bir ülke haline derhal dönmelidir. Türkiye'de kurumların saygısı kalmadı maalesef sayenizde. İktidarlı, iktidarınızın bulunduğu on iki sene boyunca Türkiye'de maalesef ve maalesef herhangi bir kurumun saygınlığı kalmadı. Gidin sıradan bir vatandaşa sorun. Adli tıp kurumuna güveniyor musunuz deyin, kimsenin güvenmediğini göreceksiniz. Gidin herhangi bir vatandaşa sorun. Biz acaba dinleniyor muyuz? Herkes dinleniyoruz diyecektir. Gidin herhangi bir vatandaşa sorun. Ö S Y M'den sorular çalınıyor mu? Emin olunuz ki büyük bir kesim Ö S Y M'den soruların çalındığını söyleyecektir. Gidin herhangi bir vatandaşa sorun. TÜBİTAK, Güvenilir mi acaba? İddia edilen o ses kayıtlarını TÜBİTAK'a götürsek, oradan bir rapor alsak, siz buna inanır mısınız diye sorun ve göreceksiniz kimsenin buna inanmayacağını göreceksiniz. Maalesef devletin bittiği nokta bu noktadır arkadaşlar. Devleti bitirdiniz. on iki sene boyunca devleti bitirdiniz. Devletin saygınlığını bitirdiniz. Kurumların saygınlığını bitirdiniz. Ama bitirmekle kalmadınız. Kurumları da birbiriyle çatışacak noktaya getirdiniz. Bugün MİT polise operasyon yapıyor, operasyon, polis MİT'e operasyon yapıyor. Bu nasıl bir iştir? Yargıçlar arasında dahi birbirlerine neredeyse operasyon yapacak duruma gelinmiş. Ülkeyi idare edilemez bir noktaya getirmişsiniz. Bilmiyorum farkında mısınız bunun? Bu ülkeye yapılabilecek en büyük kötülüğü yaptınız. Değerli A K P milletvekilleri, bu ülkeye yapılabilecek en büyük kötülüğü yaptınız. Bu ülkeye yapılabilecek en büyük kötülük kurumların saygınlığını yitirmesine sebep olmak. Kurumlar içerisinde şucu bucu diye ayrım yapmak. Devlet içerisinde, devletin dışında başka örgütlenmelere müsaade etmek ve bugün o örgütlenmelerin müzdaribi duruma düşmek, durumuna düşmek. Bunların hepsi sizin devri iktidarınızda yapıldı. Bunların hepsi yapılırken siz neredeydiniz? Siz buradaydınız. Ama onlar size karşı yapılmadığı için düşmanımı ezen başka örgütler varsa bırakınız ezsinler. Polisi, askeri içeri tıkan düzmece ses kayıtlarıyla bu ordunun genelkurmay başkanına terörist denmesine siz müsaade ettiniz. Ama şunu düşünmediniz. Siz şunu düşünmediniz. Bir gün bu silahın dönüp sizi de vurabileceğini düşünmediniz. Dün kol kola olduklarınız, Milliyetçi Hareket Partisi ile ilgili karalama yayınlar yaparken siz neredeydiniz? Düzmece kasetler insanların özel hayatına girince siz neredeydiniz? Siz buradaydınız. Hatta o kadar ki seçim meydanlarında o kasetlerin üzerinde tepindiniz. Tepindiniz o kasetlerin üzerinde. Sırf, sırf, sırf seçimde, sırf seçimde bir adım öne geçmek adına. Aynısı C H P'ye yapıldığında da yine siz ilkeli bir duruş sergilemediniz. Bir dakika arkadaş. Bu devletin kurumlarına zarar veriliyor. Bu devletin kurumlarının içerisinde muhalefet partileri de var. Çünkü muhalefet partileri de demokrasinin bir parçasıdır, olmazsa olmazıdır. Biz bugün illegal yollarla muhalefetin üzerine saldırırsak demokrasimiz yara alır diye düşünmediniz. Biz ne koparsak kârdır zihniyetiyle bu işe baktınız. O sebeple bugün O silah sizi vuruyor arkadaşlar. Ve vurmaya da devam edecek, emin olun. Neden? İlkeli bir, omurgalı bir duruş sergilemediğiniz için. Ve siz bugün hala maalesef aynı siyasetinizi sürdürmeye devam ediyorsunuz. Aynı kasetlerin üzerinde bugün hala tepinmeye devam ediyorsunuz seçim meydanlarında. Devam ediyorsunuz, devam ediyorsunuz. Biz, biz ilkeli bir duruş sergiliyoruz. Biz ilkeli bir duruş sergiliyoruz. Biz kimsenin özel hayatıyla ilgili tek bir kelime etmedik, edilmesine de müsaade etmeyeceğiz. Ama birileri, ama birileri eğer milyon dolarları alıyorsa, birileri eğer gelip kucağımıza oturacaklar diyorsa, kim gelip kucağınıza oturacak? Bu ülkenin iş adamları. İş adamlarını kucağınıza oturtma konuşması yapıyorsanız, biz muhalefet olarak kulaklarımızı mı kapatacağız buna? Kulaklarımızı mı kapatacağız? Buyurun iş adamlarını kucağınıza mı oturtun diyeceğiz? Demeyeceğiz elbette. Demeyeceğiz elbette.
Temiz bir dille konuşalım lütfen.
Demeyeceğiz elbette. Demeyeceğiz elbette. Temiz bir dil. Biz bu konuşmayı Sayın Başbakan'ın iddia edilen telefon konuşmasından aldık. Sayın Başkan, rahatsız olmayın. Biz aynen, aynen, evet, bu iddia edilen söz de sizin sözünüz.
Meclis kürsüsünde tekrar etmek zorunda değilsiniz.
İddia edilen ETÖ diyordunuz.
Kürsüde tekrar etmek zorunda değilsiniz Sayın Oğan.
İddia edilen terör örgütü diyordunuz. Ergenekoncular diyordunuz. Orduya iddia edilen terör örgütü dediğinizde neredeydiniz? Bugün, bugün, bugün maalesef ki değerli arkadaşlar, bugün Engin Alan halkın oyuyla seçilmiş, yıllarca bu ülke için savaşmış, hayatını riske atmış Engin Alan içeride ama Rıza Zarrab dışarıda. Bu nasıl bir adalettir? Bu nasıl bir adalettir? Milyonları götürecek insanlar dışarıda, milyonları götürenler dışarıda, Engin Alan içeride, Orgeneral Başbuğ içeride ama sizin beraberce göt milyonları götürdüğünüz suç ortaklarınız dışarıda. Bu nasıl bir adalettir? Hala ders almadınız. Hala ders almadınız arkadaşlar. Hala siz yargıyla oynuyorsunuz. Hala mahkemelerle oynuyorsunuz. Yahu ders alın biraz. Yeter, bu ülkenin kurumlarına verdiğiniz zarar yeter. Bu ülkenin kurumlarının saygınlığına verdiğiniz zarar yeter. Daha fazla kurumlara baskı yapıp daha fazla hukuk sistemini ayaklarınızın altına daha fazla almayın.
Her şeyiyle milyonları nasıl götürdüğünüz resimleriyle ortaya çıktı. Rıza Zarrab'ların ve bakan çocuklarının evinde ayakkabı kutularında çıkan çıkan paraları bu millet unutmadı. Ve siz bugün bunları dışarı çıkarıyorsunuz. Şimdiye kadar bu ülkeye verdiğiniz zarar yeter arkadaşlar. Daha fazla bu ülkenin kurumlarına, saygınlığına, kurumlarının saygınlığına daha fazla zarar vermeyin. Ve göreceksiniz, sizin bu kurumların saygınlığına verdiğiniz zarar yarın dönecek, yine sizi vuracak, göreceksiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.